Evet değerli arkadaşlar, Kenan Oto Servisi herkese selamlar, herkese merhabalar. Yine bir araç videosu ile karşınızdayız. Bugünkü konumuz 2019 model Renault Megane 4 1.5 Blue DCI 7 ileri bir araç. Müşteri şikayeti, kalkışlarda ciddi anlamda bir titreme var. Deneyelim arkadaşlar. Aracı çalıştıralım. Şöyle bir kalkış yapalım bakalım. Evet, şu an yaptı hafif. Yavaş kalkışlarda yapıyor diye müşterimiz belirtti. Onun için çok uzun deneme yapmayacağım. Şuradaki rampada da deneyelim. Evet. Şöyle duralım bakalım. Aracımız bu arada aşağı yukarı 120.000 kilometrededir. Şu an çok yapmadı. Şu an yapmadı fazla. İlk bindiğimizde bariz bir titreme yaptı ama tabii çok yakalayamadık. Şöyle biraz ısıtalım arabayı. Evet, şu an hafif yaptı. Tekrar kalkalım. Vites değiştirirken de zaten ittirmeler vesaire yapıyor. <clears throat> Evet. Videoya yansıyordur umarım. Bakın araç nasıl sallanıyor. Biraz daha zorlarsak bir yerleri kopartabilir. Müşterimizin şikayeti bu değerli arkadaşlar. Bununla ilgili inceleme yapacağız. Muhtemelen kavrama ile alakalıdır. Genelde kavramadan kaynaklı oluyor bu tarz arızalar. Tekrar deneyelim. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Evet. Adeta deprem oluyor hissiyatı veriyor. Bayağı sallıyor arabayı. Müşterimizin şikayeti budur değerli arkadaşlar. Araç bize bununla ilgili geldi. İnceleyelim bakalım. Evet değerli arkadaşlar, araçla ilgili gerekli incelemeleri yaptık. Videoda da söylediğim gibi titremenin kavramadan kaynaklı olduğu genelde oluyor. Ve söktüğümüzde de kavrama ile alakalı olduğuna kanaat ettik. Bu aracın kavraması budur arkadaşlar. Daha doğrusu toplu şekildedir. İçini biz açtık. Şöyle yağlı ıslak kavramalar tam otomatik mantığıyla çalışır ama yarı kavrama diye geçer. Aracın kavramasının değişimine karar verdik. Değiştikten sonra tekrardan bir video paylaşacağız. Değerli arkadaşlar, aracımızın onarımını bitirdik. Kavrama sistemi değişti. Deneyelim bakalım nasıl olmuş.
Evet arkadaşlar, aracımızla denemeyi yapalım. Videonun başındaki titremelerle ilgili ne olmuş ne bitmiş hep beraber görelim. Normal kalkışımızı yaptık.
Evet. Şöyle basit rampalarda bile kalkarken çok kötü titreme, silkeleme yapıyordu araç geldiğinde. Kavrama sisteminden kaynaklı olduğunu tespit ettik, değiştirdik. Şimdi deneyelim bakalım. Normal kalkış yapıyoruz. Evet, hiç problem yok. Evet, şurada bir daha deneyelim. Şu an araç ikinci vitese geçti. Tekrardan duralım. Tekrar bir kalkış yapalım. Hafif gazlarda ekseriyette yapıyordu. Tekrardan bakalım. Start stop'umuzu kapatalım. Dur kalkımızı. Evet. Hiçbir problem yok değerli arkadaşlar. Videonun başında fark etmişsinizdir. Araba gümbür gümbür bayağı bir sallanıyordu. Kalkarken titriyordu. Bu tarz böyle bir yerlerde hemen hemen. Şu anda evet. Çok şükür hiç problem yok. Kavrama sistemi değişti. Müşterimizin şikayeti tamamen giderildi. Evet. Tekrardan deneyelim. Emin olalım. Evet, hafif gazla hiçbir problem yok. Müşterimizin aracını böylelikle halletmiş olduk. Şöyle duralım. Çok fazla zaten yol gitmeye gerek yok. Şikayet kalkarken, kalkışlarda <clears throat> yapıyordu, belirgindi. Değerli arkadaşlar, bu araba 2019 model Blue DCI 7 ileri ıslak kavrama sistemli DV5 dediğimiz şanzıman kodlu, yani halk arasında yarı kavrama EDC diye de geçebiliyor. Bir araç. Aracın kavrama sistemi değişti bu şikayetle alakalı. Şanzıman yağı vesaire, antifrizi, bu araçlarda şanzıman sökerken motor suyu da değişiyor, boşaltılıyor. Efendime söyleyeyim. Aracın işi bitti. Yani işlem tamamdır. Şu an müşterimizin şikayeti de buydu. Şikayet de gitti tamamen. Aracı müşteriye teslim edeceğiz. Arkadaşlar, bugünkü maliyeti bu işlemin 45.000 TL'dir. Kavrama sisteminin sıfır olarak orijinal parça ile değişimi, yağı vesaire işçiliği 45.000 TL'dir. Onarım bu şekilde de tamamlamış olduk. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kenan Oto olarak bizi izlemeye takip edin. Abone olursanız da bizi mutlu etmiş olursunuz. Hepiniz hoşça kalın.